Evinizde minik bir leopar beslemek ister miydiniz? O zaman Bengal kedisiyle tanışın. Bu enerjik, atletik ve vahşi görünümlü dostlarımız aslında inanılmaz sosyaldir. Sahibine o kadar bağlanır ki adeta bir köpek gibi sizi odadan odaya takip edebilir. Merakları ise sınır tanımaz. Dolaplar, çekmeceler, kapılar, onlar için hepsi birer keşif alanı. Zekaları o kadar yüksektir ki kapıları açmayı, hatta çeşitli numaraları öğrenmeyi başarabilirler. Bu minik maraton koşucuları gün içinde zıplar, tırmanır ve sürekli hareket halindedir. Eğer onlarla düzenli oyun oynamazsanız enerjilerini atamadıkları için bazı davranış sorunları yaşayabilirsiniz. Bu yüzden Bengal kedileri aktif yaşam süren, onlarla oynamaya bolca vakit ayırabilecek sahipler için idealdir. Yalnız kalmayı pek sevmezler ve karakteristik miyavlamalarıyla size seslerini duyururlar. Eğer kedi bakımında yeniyseniz bu zeki ve enerjik dostumuz sizin için biraz zorlayıcı olabilir. Bengal hakkında daha fazlasını öğrenmek için takipte kalın.